Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde bir araya gelen yüzlerce aile sınırda uçurtma uçurarak renkli görüntülerin ortaya çıkmasını sağladı. Şanlıurfa'nın Suriye sınırında yer alan ilçesi Ceylanpınar'da sivil toplum kuruluşları topluluğu uçurtma şenliği düzenledi. İlçedeki kırsal bölgede bir araya gelen yüzlerce aile uçurtma uçurdu. Rüzgarın da etkisiyle havalanan uçurtmalar sınır hattında renk cümbüşü oluşturdu. Etkinlikte keyifli zaman geçiren aileler bu tür etkinliklerin tekrarlanmasını istedi. İlçe Kaymakamı Emrah Uzun ve Emniyet Müdürü Murat Dere'nin de katıldığı şenliklerde en güzel uçurtmanın sahibine ödüller verildi. Ailesiyle birlikte şenliğe katılan Şeyhmus Taş, “Çocuklarımızla beraber uçurtma uçuruyoruz. Uçurtmamız da güzel uçuyor. Böyle etkinliklerin olması çok güzel. İnşallah bu etkinlikler devam eder. İnşallah gençlerimiz, çocuklarımız için daha güzel olur” dedi.
Çocuklarımızla beraber güzel uçurtma uçuruyoruz. Uçurtmamız da gayet güzel uçuyor şu anda. Böyle etkinliklerin e, olması çok güzel bir şey. İnşallah bu etkinlikler devam eder. Daha güzel etkinliklerimiz de olur çocuklarımız için, Ceylanpınar'ın gençleri için, çocukları için.
Geldik, uçurtma uçuruyoruz. Ee, en büyük uçurtma, hani en uzun uçurtma bizim biz olduğum bizim uçurtma olduğunu düşünüyorum.
Tebrik ederim inşallah. İnşallah.